The Beginner's Guide. Hikaye odaklı yürüme simülatörü. Dur, yürüme simülatörü dedim diye hemen ön yargıyla yaklaşma. Ben de sevmem bu türü ama bir anlatacaklarımı dinle. Oyunumuz ünlü bir indie oyun olan The Stanley Parable'ın yapımcısı Davey Wreden'ın başka bir eseri. Türkçesi başlangıç rehberi olan bu oyunu hiç beklemeden anlatmaya başlayalım. The Beginner's Guide uzun zamandır istek listemdeydi. Steam ailemizdeki bir arkadaş oyunu alınca denemeye karar verdim. Oyunu ilk gördüğümde bir yapımcının yarıda bıraktığı oyunlarını paket haline getirip sunduğu bir oyun sanmıştım. Ki mantıken de öyle zaten. Fakat oyun asıl olayı o değilmiş. Oyunu oynayınca anladım. Oyunumuz yapımcının kendi sesiyle bu oyunu tanıtmasıyla başlıyor. Davey yani anlatıcımız oyunda başka bir yapımcı arkadaşı olan Koda'nın yarıda kalmış oyuncuklarını bir arada toplamış. Davey oyunda bir yandan bu mini oyunların hikayesini anlatırken bir yandan da bu Koda adlı arkadaşın nasıl biri olduğunu ve aralarındaki ilişkinin nasıl ilerlediğini anlatıyor. İlk bölümde Koda'nın yaptığı çok bir anlam ifade etmeyen CS haritasını görüyoruz. İkinci bölümde de uzay gemisinde geçen bayağı bir yarıda kalmış bulmaca oyununu görüyoruz. Birkaç bölümde daha böyle çok anlam ifade etmeyen oyunları görürken bu mini oyunlar yavaştan değişmeye başlıyor. Anlatıcımız yani Davey daha duygusal konuşmaya, bölümlerse daha büyük ve daha anlamlı olmaya başlıyor. Bölümlerde Koda'nın iç dünyasında neler yaşadığıyla alakalı fikirler üretiyoruz. En çok da anlatıcımız üretiyor. Kendi fikirlerini bize sunuyor. Oyun ilerledikçe anlatıcımızın konuştuklarından ve Koda hakkında düşündüklerinden onun da iç dünyasına adım atıyoruz. Ondan sonra ipin ucu kaçıyor. Oyun zaten başlarda interaktif hikaye gibiydi. Bu kısımdan sonra aşırı psikolojik öğeler içeren bir görsel romana dönüyor. Son bölümlerde ise asla beklemediğim şeyler yaşanıyor ve oyun beni şoka uğratıyor. Oyun büyüsü kaçmasın diye oyunun içeriği hakkında daha fazla konuşmak istemiyorum. Bahsettiğim gibi dışarıdan basit bir derleme gibi dursa da oyun yoğun bir duygusal anlam taşıdığını bize gösteriyor. Oyun beklentilerin altında kalmaktan korkmak ve takdir edilme bağımlılığı gibi bu tarz konulara parmak basıyor ve ister istemez oyuncuyu düşünmeye itiyor. Tabi itilmeyenler de olabilir. Oyun o kadar yoruma açık ki internette bununla alakalı yorumlara baktığımda herkesin oyun hakkında farklı bir yorumu var. Ve bu oyun sadece 1,5 saat anasını satayım. Bu kadar kısa bir sürede oyuncuyu düşündürmeye itmek, etkilemek kolay iş değil kesinlikle. Etkilenme bölü saat oranına bakarsak şu hayatından 500 saatimi çalan Hilkat garibesine sağlam çakmış diyebiliriz. Tabi Hilkat garibesi de başka bir konularda çakıyor. O da mekanik. Çünkü Beginner's Guide'de mekanik yok ve oynanış derin değil. Evet, böyle bir oyunda tabii ki de mekanik beklenmez zaten. Sadece Hilkat garibesi sevinsin diye öyle dedim. Yazık garibana. Azıcık sevinsin. İşin şakası bir yana bu yapıma işte belli mekanikleri olan, oynanışı olan bir oyundan ziyade deneyim olarak bakılması lazım bence. Bu oyuna benzer diğer oyunlara bakarsak What Remains of Edith Finch aklıma geliyor. Ben oyun hakkında bu kadar çok düşündüğümü hatırlamıyorum. Hatta düşündüm mü o da şüpheli. Ama şu var ki ben What Remains of Edith Finch'te daha çok eğlendim. Çünkü yürüme simülatörü olmasına rağmen oyunda farklı farklı mekanikler elimize geçiyordu. Misal bir ara kedi olduğumuzu, bir arada balık keserken rüyamızda gemiyle denizlere açıldığımızı hatırlıyorum. The Beginner's Guide orta kısımlarında maalesef ki sıktı beni bu mekanik yoksunluğundan. Şimdi o kısma gelelim. The Beginner's Guide oynanır mı? Eğer ki hikaye odaklı oyunları veyahut deneyimleri seviyorsan hemen videodan çıkıp oyunu alıp indirip oynayıp bitirip yorumlara yazıyorsun. Ama eğer ki ben oyunlarda cutscene'leri bile geçerim, hikaye dinlemek istesem oyun mu oynarım diyorsan sen hiç girme bu işe. Oyun hakkındaki son fikirlerim de şu şekilde. Kesinlikle beni çok şaşırttı. Ben oyunu bir sürü küçük 10 dakikalık oyunlar var. Onları oynayacağız, kapayacağız. Sonra bir daha da bakmayacağız tarzı bir oyun sanıyordum. Bambaşka bir şey çıktı.
Son zamanlarda oynadığım en farklı oyun ve en farklı anlatım şekline sahip. Yapımcısının diğer oyunu olan Stanley Parable'a bakarsak onunla da böyle alternatif, dördüncü duvarı aşan bir hikaye anlatımına sahip olduğunu görebiliriz. Bizim Dave'in imzası olmuş gibi bu. Stanley Parable da çok eğlenceli oyundur bu arada. Beginner's Guide kadar hikayesel derinlik içermese de onlarca farklı sona ulaşabileceğimiz, her kararımızın farklı birine çıktığı değişik güzel bir oyun. Beginner's Guide hakkında internette birçok teori bulunmakta. Eğer istek gelirse kendi inandığım teoriyi başka videoda anlatırım. Evet, tabi spoilerlı bir şekilde. Steam'de oyun indirimle beraber 3 dolara satılırken oyuna backlog'la verdiğim puan ise 4 yıldız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle videoların devamı için like atıp abone olup yorum yapabilirsiniz. Hadi ben kaçtım.